Selamlar, selamünaleyküm. Birazdan e, Macaristan, İsviçre, birazdan mı? Birazdan mı dedim ben. Saat on altıda, yani yirmi dört saat bile kalmadı ya, gerçi de. Yarın saat Türkiye saatiyle on altıda, dörtte yani e, Macaristan ve İs- Macaristan İsviçre maçı var. Şöyle söyleyeyim. Tabii ki İsviçre bir Avrupa takımı. E, tabii ki İsviçre belli bir düzeyde oynuyor. Alt, seg- alt segment bir takım değil. E, orta segment bir takım bana göre. E, Transfermarkt değerlerine baktığınız zaman e, İsviçre Macaristan'dan daha üstte. E, bak, baktım ben. E, kadro değeri olarak yani gerçi Transfermarkt'ta ne kadar delikanlı onu da bilmiyoruz da. Ta- Transfermarkt'ta da biraz yavşaklık var, onu söyleyeyim ben. Neyse, e, Macaristan favori gözükmüyor baktığınız zaman. Ama ben e, Macaristan'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Hatta Macaristan'ın e, kazanabileceğini düşünüyorum. Bu kadar.